Merhabalar, atölyeme hoş geldiniz. Bu videoda birlikte halat avize yapacağız. İhtiyacımız olan malzemeler iki çarpı sıfır elli elektrik kablosu, kalın bir halat, ampulümüzü takmak için duyumuz. Bu duyun halatla olan bağlantısını estetik göstermek için kullanacağımız silindir şeklinde bir iki parçamız var. Eğer elinizde bu şekilde silindir parçalar yoksa ve temin edemiyorsanız estetik bir bağlantı yapmak için size bir başka bağlantı yöntemi göstereceğim. Şimdi ihtiyacımız olan boydaki halatı nasıl keseceğimizi göstereceğim. Ee, buradaki püf nokta, elimizdeki uzun halatın bir kısmını şu şekilde bantlıyoruz. Halatımız sıkı bir şekilde sarılı ve bu sıkılığını kaybederse gevşek bir görünüm ortaya çıkar ve içinden geçirdiğimiz kablo da buradan açığa çıkar. O yüzden halatımızın istediğimiz uzunluğundaki yerinden bantlayacağız. Evet, halatımızı bantladıktan sonra bantladığımız kısmın tam ortasından keserek bu parçayı ayıracağız. Evet, belirlediğimiz boydaki halatımızı keserek diğer halattan ayırdık. Şimdi bunun içinden birlikte kablomuzu geçirelim. Halatımızın bantlı olan kısmını şu şekilde terse çevirerek gevşetiyoruz. Ve bu aradan elektrik kablomuzu gönderiyoruz. Daha sonra ileriye doğru şu şekilde gevşeterek kabloyu halatımızın içine yerleştiriyoruz. Evet, kablomuzu halatımızın içerisinden geçirdik. Şimdi de duy bağlantımızı yapalım.
Kablonun halatın içinden geçtiği en son noktadan tekrardan bir bantlama yapacağım. Burayı sıkıca bantlıyoruz. Bantladıktan sonra en uçtaki bantı çıkartıyoruz. Bandını açmış olduğumuz halatın ucunu silikon yardımıyla bu duy kapağının içerisine yapıştıracağız. Halatımızı silindirin içerisine yapıştırdıktan sonra şimdi de kablomuzla duyumuzun bağlantısını yapalım. Evet, kablomuzu duyumuza bağlamadan önce kablomuzu duyu kapağımızın içerisinden geçiriyoruz ve boşta olan kablomuzu bir miktar çekiyoruz. Bize daha rahat çalışma alanı sağlasın diye. Evet, duyumuzun kablo bağlantısını da yaptıktan sonra duyumuzu kapatıyoruz. Şimdi buradaki fazla kabloyu arka taraftan çekerek alacağım. Evet, fazla kablomuzu arkadan çekerek bu şekilde aldık. Şimdi duyu kapağı ile şu silindir parça arasındaki yeri silikonlayacağım. Duyu kısmının bağlantısını yaptıktan sonra tavan asma kısmına geçiyoruz. Burada ben bir adet rozans kullanacağım. Bunu elektrikçilerden veya avizecilerden temin edebilirsiniz. İnternette de satılıyor. Tavan bağlantısında daha şık bir görüntü ortaya çıkartıyor bu asmalı aparatlara göre. Bu taraf için uyguladığımız adımları burada da aynı şekilde uygulayacağız. Yine kablonun halat içerisinden geçtiği son noktadan sıkıca bantlayacağım ve ön taraftaki bandı sökeceğim.
Burada kullanmış olduğum silindir aparattan buraya da kullanacağım. Rozans'a bağlantısı daha düzgün görünsün diye. Yine silikon yardımıyla burayı sabitliyoruz. Tavan asma kısmında son parçasını buraya silikon yardımıyla sabitleyeceğim. Şimdi bantlarımızı sökelim ve duyumuza halat dokumuza uygun rustik ampulümüzü takalım. Avizemiz artık montaja hazır hale geldi. Elinde şu silindir aparatları olmayanlar için veya bu şekilde duy kapağı olmayanlar için bir başka montaj şekli daha göstereceğim size. Az önceki şekilde kablomuzu halatın içinden geçirdikten sonra yine bu son geçtiği kısmı sıkıca bantlayacağız. Buradaki bantı söktükten sonra şimdi de halatın şu kısımlarını açarak saçaklı bir hale getiriyoruz. Bandın hemen ön tarafından halat renginize uygun bir yün iple veya şu kalınlıktaki küçük halatlarla küçük bir düğüm atacağız. Evet, bu şekilde halatımızı sıkıca bağladık. Şimdi buradaki fazla ipleri makas yardımıyla temizleyelim. Şimdi de kablomuza duyumuzun bağlantısını yapalım. Evet, kablo bağlantılarımızı da yaptık. Şimdi duyumuzu kapatalım. Buradaki fazla kabloyu arkadan çekerek yine alıyorum.
Şimdi duyumuzu saçaklara iyice yaklaştırdık. Şimdi burayı etrafına eşit dağılacak şekilde şöyle kapatıp az önceki şuraya kullandığımız ip ile tekrardan dışını bağlayacağız. Buraya da bağladıktan sonra yine fazla ipleri makas yardımıyla alıyoruz. Saçaklarımızı homojen bir şekilde açmaya çalışıyoruz. Saçaklarımızı elimizden geldiğince yaydık. Şimdi tam duyumuzun hizasından fazla olan kısımları makas yardımıyla ufak ufak keselim. Fazla kısımları kestikten sonra buradaki bantı söküyoruz ve halat avizemiz hazır. Halat avize yapımımızı tamamladık. Bu videomuzda elimizde duy kapağı varken nasıl bir avize yapacağımızı, eğer duy kapağımız yoksa sadece duy ve halat yardımıyla nasıl bir avize ortaya çıkartacağımızı gördük. Merak ettiğiniz, sormak istediğiniz veya eklemek istediğiniz herhangi bir şey varsa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalımıza henüz abone değilseniz abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.